Bizim dışımızda farklı, buna benzer paralel sorunlar varsa bunlarla ilgili sizi dinleyecekler. Onun dışında buradan hep birlikte çevremizi, köyümüzü, mahallemizi, ormanlarımızı korumak odaklı uzlaşı içerisinde paylaşımımızı bitirmiş olacağız.
Ama yangın çıktığı zaman da mutlaka en hızlı şekilde, en etkili şekilde doğru bir eğitim aldıysak hızlı bir şekilde yangını başlangıç aşamasında söndürmemiz gerekmektedir. Acil çağrı merkezini biliyorsunuz bütün 81 ilde 112 sistemine döndük. Baktığımızda en çok yangın çıkaran %88 civarı elektrik kaynaklı yangın yerdir. Yani bizler ne yazık ki prize bir tane prize 4 tane eklemeyi ya da 5 tane eklemeyi çok severiz. Ama bunlar standardına yakalayamazsak işte yangın çıkarma riski o zaman başlıyor. En çok ihmal ettiğimiz durumlardan bir tanesi ot ve anız yangınlarının en çok başladığı sebep. Daha sonra 2021 yılından sonra bu yılda çok olan orman yangınları. Orman yangını nasıl kontrol altına alınacak?
O yüzden bunu kapatıyoruz. Bu açık oluyor, bu kapalı oluyor. Basınç buradan arkaya. Bu hattımız açık olacak. Bu hattımız kapalı olacak. Eğer isterseniz aynı anda iki tarafa da su işlemek isterseniz 85'lik kısım.
Vatandaş kimisi yüksek deviri var ve biraz daha gaz verir, çok yüksek devir olur.
Aha.
Evet.
Yani 540'a herkes standart koyması gerekir. Onu söyleyelim.
Tamam. Bu bilgiyi de aldık.
Şefim, bunların bası saatleri ne kadar olacak? Bar saatleri var ya.
2 bar yeterli yani.
Genellikle 2 bardak kalacak.
Tamam.
Amirim teşekkürler böyle bir eğitim hazırladığınız için.